Merhaba arkadaşlar. Bugün biz lol bebeklerimizi açacağız.
Evet arkadaşlar, bugün biz LOL Surprise paketleri gördüğünüz gibi bir sürü var arkadaşlar.
Arasında bir tane değişik var.
Evet, Bestenaz bunu açmış arkadaşlar videodan önce. Ben bunu şimdi görüyorum. Bu arada Bestenaz sen niye oturdun öyle? Oo, pusete oturmuş ya. Evet, o zaman bence şundan başlar mısın? Bak benim için şundan başla açmaya.
Tamam.
Kameralara göster böyle. Oo, ne çıktı?
Vay! Çıplak birisi denizdeki. <laughs> Sakız.
Evet, bu neymiş? Şöyle. Kart çıkıyor arkadaşlar.
Sakızın şeyini buraya bir şeyini buraya koymamız lazım. Numaralar buna lazım.
Kartları ver bakayım bana, şu iki kartı da.
Dur bir numarayı bunun içine koyayım.
Kartları ver bana bir. Ne çıktı içinden? Dur şöyle bakalım. Şöyle iki tane kart çıkmış arkadaşlar.
Aa, içinde bir şey kaldı galiba. Kağıt.
Kart mı kaldı?
Evet galiba. Galiba.
Kalmamış, kalmamış. Bak Bestenaz. Neymiş bu? Rocker. Bir de Fierce yazıyor. Sen bu bebekleri sevdin mi? Sence bunlardan hangisi daha iyi?
Evet.
Daha güzel.
Bunlardan mı? Kaç yaşındalar söyler misin?
Ha, yaşını bilmiyoruz.
Aa, burada yaşları var ya.
O kalpleri.
Bunlar?
Bak bu daha güçlü. Bir de içinden ne çıkmıştı onu da göster, maketi.
Hı. Bu.
Hayır bu.
Ha.
Aa, senin üzerinde ne var öyle? Minyonlar kıyafeti mi o?
Evet.
Evet, sen çok mu seviyorsun onu?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar.
Altında da kaplan var.
Arkadaşlar bakın maket çıkmış. Sen bunu yap, hadi yap bakalım bir sen maketi.
Yine
Oy, boş kaldı değil mi? Bakalım şu makete biz.
bir dakika.
Yap bakalım. Arkadaşlar bu arada burada bir sürü sürpriz paketimiz var. Bakalım. Ver bakalım bize.
Tamamdır. Kalpli kalpli gözleri.
He?
Çok güzel.
Oo. Bu herhalde denize gidiyor bu karakter değil mi?
Evet. Şimdi bunu ne denize gitmesi zaten virüslü.
Biz de denize gideceğiz. <laughs> Ama yaz gelecek sonra. Evet, ne virüsü?
Korona.
Evet.
Çünkü birisi yılanla yarasa yemiş.
Ne olmuş birisine? Yılan ve yarası. Evet.
Yılanla yarasa yenir mi? Öf öf.
Evet ya, Bestenaz yani.
Ama onlar pişirip yemişler.
Evet. Neyse şimdi onları konuşmuyoruz. Onlar.
Tamam.
Şimdi ben şunu açayım. Ben kendim açacağım bakalım.
Hayır ya. Ben açayım.
Onları içine sokmasaydın. Çıkar onları.
Neden?
Onları bakacağız en son.
Sonra bakardık.
Ben şimdi açıyorum bakalım.
Ha, ben dökebilir miyim? Sen açtın ya.
Tamam, sen dök bakalım.
Böyle dökülüyor. Alıyoruz.
Şunları çıkar Bestenaz.
Açtıklarımızı çıkaralım şöyle.
Wow.
Ne çıktı bakalım? Maketi yap yine, sen bize göster maketi.
Wow. Maketin bir parçası burada mı kaldı?
Şunu da açalım. Şöyle.
Kalmadı galiba. Maketin bir parçası kalmış içinde.
Kalmış mı?
Hayır, bu değil.
Tamam, boş ver o zaman.
Bu.
Şöyle bakalım biz. Bu maketimizde de ne çıktı? Şarkıcı galiba bu, değil mi?
Evet, bakayım.
Bak sen de şöyle.
Bence de şarkıcı.
Başka kızım koyma içine onu. Kart bundan ne çıkmış?
Evet.
Şu kartları ben alayım şöyle.
Onlarla sonra çoğalınca daha çok oyun oynayacağız.
Evet. Yine bu parti kızları galiba bunlar. Parti kızı çıkmış sana. Öf, partide gitmiyoruz işte, değil mi?
Evet. Hem de sinemaya.
Şimdi evet, sinemaya da gitmiyoruz.
<laughs> Sinemada Burger'de de var.
Sen en son ne sinemasına gitmiştin?
En sonu.
Evet. Angry Birds'e gitmiştik hani, hatırlıyor musun?
Sonra Elsa.
Ha, evet. Ama sonra beğenmedin galiba.
Sonra okuldan Rafadan Tayfa'ya gitmiştik biz.
Tamam. Şimdi ben de şunu açayım bakalım kendim. Evet.
Ama sen alamazsın bence, ben alayım.
Tamam, sen çıkar.
Wow! Dava içinde unicorn.
Oo, unicorn arkadaşlar, inanamıyoruz.
Oo, iki tane sakızlı.
Wow.
Ve wow.
Arkadaşlar unicornlu. Oo.
Bir tane daha içinden bir şey çıktı.
O ikisi de mi unicornlu bakayım? Arkadaşlar bakın. Ha, bu unicorn değil, bu saçı galiba.
Evet.
Ama arkadaşlar bakın, bu unicorn. Bir unicorn kız.
Evet, bunu da yapayım bari.
Hadi yap bakalım. Arkadaşlar bu arada bunları şöyle gösterelim. Orijinal lol bebek ve orijinal lol bebek tişört, lol tişörtü kazanıyorsunuz. Bunları biriktirdiğinizde. Biz de onun için alıyoruz. Şöyle arkasında yazıyor.
Ama onlar da kazanmıyorsunuz. Sakızlarda numara çıkıyor. Bunun içinde bir kart var. Oraya yapıştırıyorsunuz. Hepsini bitirirseniz alıyorsunuz sadece.
Evet, Bestenaz çok biliyor.
Çünkü ben izledim, gördüm.
Tamam. Şöyle sticker çıkıyor arkadaşlar. Bunu buradan söküyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Tekrar söküp çıkarabiliyorsunuz.
Hadi şimdi bunu da buraya koyalım.
Evet. Oo, burada arkadaşlar bir sürü birikti.
Abi karıştırdık. Bir tanesini açmıştık bunlarla.
Açmadık, açmadık. Bunu açtık. Şimdi şunu da açtık galiba.
Galiba evet, onu açtım.
Şuraya koyalım. Şimdi şunu açar mısın? Açık ben.
Hayır, ben açacağım bu sefer.
Tamam.
İstediğimi açacağım ben bu sefer.
Aç bakalım.
Ben şunu çok merak ettim.
Bakalım, göster göster arkadaşlar. Paketi göster. Wow. Hadi aç bakalım ne çıkacak.
Wow.
Bakalım. Oo, yine Burakçı kızdan çıktı. Bundan bir tane daha çıkmıştı.
Wow.
Oo bak burada ne?
Oo, iki tane bundan çıktı.
Insta Gold yazıyor.
İki tane.
Evet.
Bak.
Baksana bu en değişik karakterimiz galiba Bestenaz.
Evet. Bak bunun saçına benziyor.
Evet bu da sanki biraz şeye benziyor.
Bu nereden çıktı?
Pony. Ha?
Ha, buradan çıktı galiba.
Bunun maketi çıkmadı ama değil mi?
Aa. Maketi mi?
Maket.
Nereden açmıştık biz onu?
Metek Doki değil kız. <laughs>
Ya biz onu nereden açmıştık?
Bilmiyoruz. Bundan açmıştık bence.
Evet.
Tamam bunu buraya koyalım.
Bir dakika. Daha içinde bir şeyler var.
Oo, sticker çıkmış.
Bu var. Skater.
Sticker.
Başka.
Hadi şimdi ben bunu açıyorum.
Hey. Bunun numarası çıkmış. Bunu buraya koyalım.
Tamam. Şöyle açalım.
Tamam.
O açamıyorum. Oo arkadaşlar bu ne?
Aa, daha var, daha var.
İki tane maket çıktı ama açılmış bunlar.
Ama galiba o başka kutunun buradakilerden.
Çıkar bakalım. Çıkar bu ne? Yine şöyle ne çıktı? Queen çıkmış. Ha bu ilk aldığımız.
Evet.
Şöyle bir yine maket çıkar.
Ya hayır, ilk aldığımız buydu.
Ha. Arkadaşlar bunların içinden gördüğünüz gibi maket çıkıyor bir tane. İki tane şöyle kartçığımız çıkıyor. Bir tane de şöyle küçük bir kart çıkıyor.
Sen bunu mu açmıştın? Sen bunu mu açmıştın?
Bir de şöyle bir sticker çıkıyor. Bilmiyorum, onu açtım galiba.
Bir de bu çıkmış.
Ha? Evet.
Bir de bu çıkmış.
O zaman bunları da kenara alalım. Arkadaşlar bir sürü birikti. Baksanıza şuraya.
Bir tane daha alalım şimdi.
İçinden bir de şöyle sakız çıkıyor arkadaşlar. LOL yazıyor.
Ama o ondaki numaralar var içinde. O sonra onlara kıyafet alacağız.
Hı. Evet, LOL kıyafeti değil mi?
Evet. Bir de oyuncak lol de alabiliriz.
Hı hı.
Ama biz kendimiz isteyeceğiz.
Oo ne çıktı?
Aa, bunu açtık mı biz yok.
Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane maket çıkıyor. Evet.
İyi de ben yapayım isterseniz.
Şöyle bir parti kızı.
Aa, bundan çıkmıştı maket.
Bir tane daha evet. Denize giden bir kız çıktı yine.
Bundan çıkmıştı maket. Nerede?
Sticker'ımız burada. Tamam onu boş ver, boş ver.
Tamam. Şimdi yine maketimizi yapalım.
Tamam.
Sürpriz olsun bu sefer, görmeyin.
Tamam bakmıyoruz biz. Oy.
Bakmıyorsunuz değil mi?
Hadi hadi.
Bir dakika.
Şöyle bir şunlara bakalım. Bunu da açtığımıza göre şöyle koyalım bunu. Bir sürü arkadaşlar birikti şu anda.
Bir dakika.
Bunu da açtık galiba. Yok açmışız bunu.
Hey!
Bakalım.
Yaptım melek.
Göster bakalım.
Melek oldu bu melek. Bak kafasındaki şeyden.
Wow.
Melek. Acaba bu bunun olabilir mi? Evet.
Evet doğru seçim.
Yoksa bu benim mi? Aa.
Tamam bunu buraya koyalım.
Şöyle arkadaşlar şuraya bakın, çöplük gibi gözüküyor.
İki tane kaldı.
Hayır, 3 tane.
Bunu açalım bence.
Tamam, aç bakalım.
Bu ilk başta aldığımız. Hayır, ilk başta aldığımız değil.
Evet, ne çıktı bunda?
Wow.
Yine bir maketimiz çıktı.
Daha var içinde.
O bunun saçı baksana, hem turuncu hem pink. Pink ne demekti?
Pembe.
Orange.
Turuncu.
Evet, aferin. Arkadaşlar Bestenaz İngilizce renkleri biliyor. Mesela blue ne demek Bestenaz? Hangi renk blue?
Blue, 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 blue.
Blue, blue üstünde hani.
Ha, dur.
Mavi.
Mavi.
Evet, aferin.
Şimdi bunu açalım.
Tamam. Aa bak, bir ressam kız çıktı sanki, baksana.
Evet. O boyamacı. Oslu boya boyuyor. Aa, bunu ben anladım.
O gözlüklü, bir tane gözlüklü çıktı.
Bu bunun, bu bunun, bu bunun.
Bakalım, evet bu bunun. Tamam.
Doğru seçim.
Doğru seçim Bestenaz'da.
Daha var acaba, daha var. Oo, daha bir sürü var.
Şöyle.
Oo, bu, aa, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle bakalım.
Aslında bu nini korundu.
Nini korun muydu?
Evet, nini korundu.
<laughs> Tamam, şimdi bunu açalım. Hadi aç bunu.
Bir dakika.
Sonra da videomuzu bitirelim Bestenaz.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı.
Acaba bundan ne çıkacak? Aa, bunu ben hatırlıyorum. Bu da bu. Galiba.
Evet, o onunmuş.
Hayır, bu.
Tamam, onu boş ver ya.
Hayır ya.
Boş ver onu sen.
Oh wow, benim en sevdiğim.
Şöyle karta bakalım ne çıkmış. Hadi açsana şunları sen. Göster bize. Bakalım.
Başka var mı acaba?
Hop, şuna bakalım.
Daha yok.
Tamam. O zaman
Ama bundan çok az şey çıktı değil mi?
evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü lol paketimiz varmış bizim.
Ama şimdi biz bunları nasıl toplayacağız?
Toplarız. Şöyle bakalım. Oo, şöyle.
Ben toplamayacağım.
LOL sürpriz paketlerimizi açtığımıza göre artık videomuzu bitirebiliriz arkadaşlar.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı ve yorum yapmayı asla unutmayın.
Unutmayın. Çünkü biz
Biz neyiz? Türkiye diyor Bestenaz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sağlıklı günler diliyoruz. Bay bay. Çıldırdı Bestenaz.
<laughs>